Fişekler patlıyor, güneş tutuk, hilal berrak. Dağ taş can evinden tekbir tekbir çağlayarak, sultanım seni uğurlar bu ebedi bayrak. Sen ki Kevser'i namusuyla içtin ırmak ırmak. Sen bir köprü düştün de geçit verdi uçurum. Alkanlar içinde boyuna kurban olduğum. Şehidim, yiğidim, melek yüzlüm, aktuğum. Al beni, al, al beni. Nur yüzün gök alnın boyadı, al beni. Cennet tanıdım bağrındaki, al beni. Öcün sorayım da şehidim, al beni. Al beni, al, al beni. Uçtu bulut yereli civanım gökten emin. Kanından tapusuyla ocağımdır bu zemin. Yemin, dövüşte, secdeye kırılan kalemin, silahın, bayrağın, Kur'an'ın üstüne yemin. Cephanem hatırandır, gece gündüz yudum yudum. Sen gayret pınarım, suyuna kurban olduğum, şehidim, yiğidim, melek yüzlüm, aktuğum. Yüreğim, kor yüreğim. Pir yandı bir daha sönmez bu kor yüreğim. Kim demiş haini canda kor yüreğim? Yedi kat yerin dibine kor yüreğim. Yüreğim, kor yüreğim. Gördüğüm taput mu? Köy ufkunda seher vakti. Taput değil, yıldız yıldız mahyam yola çıktı. Dağ dağ omuzlarda geliyor ecelin tahtı. Semalar kıskanır ey makber sendeki bahtı. Sabrında vurulan iç içe bin kere mazlum varını vakfetmiş, huyuna kurban olduğum. Şehidim, yiğidim, melek yüzlüm, aktuğum. Özüm özüm kanayan, özümün özü bu girdapta kanayan, sen asıl yar için akmayan kanayan, oyar o gözü kim bakar bu kana yan? Özüm özüm kanayan. Müjde ey toprak, Tuğbadır bu fidan, bu civan. Şehidim, ölümsüz fani, gönüllerde divan, on binler, yüz binler göz göz, saf saf hakka revan. Diyet alacağız billah, topyekün bir cihan.
Ölmedin sen. Bir oluştur bu. Bir şanlı doğum. Kütüğü göklerde soyuna kurban olduğum. Şehidim, yiğidim, melek yüzlüm, aktuğum. Yakın ha, candan yakın. Kardeş bil şehidimi, öz candan yakın. Bugün sana tatlı gelen candan yakın. Sönmesin bu ateş, ta candan yakın. Yakın ha, candan yakın. İşte namazındayım. İşte veda bayramı. Sundular bu mercan sükutta sonsuz meramı. Gayrı rahatta buldum canıma ilk haramı. Yalnız senin rütbene hasret sarar yaramı. Kalmayacak gümüş hilal okçusundan mahrum. Irz diye devraldık yayına kurban olduğum. Şehidim, yiğidim, melek yüzlüm, aktuğum. Senden aldım kanadım. Her çağda uçmak için sel sel kanadım. Boyadım, soyadım, canadım, kanadım. Yadınla gerilir kanadım. Senden aldım kanadım.